Pas.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Bence alkış.
Yani genel kültür olarak bilemiyorum ama kimlerin oynadığını biliyorum ama kimin yazdığını bilmiyorum.
İklim. Bozkır.
Bunu biliyordum ama aklıma gelmiyor.
Merhabalar, Paraf'la Kazan yarışmamızda yepyeni konseptle bugün sizlerleyiz. Yarışmamızın konseptinde 3 tane zarf bulunmakta ve bu 3 zarfın içerisinde kitap ödülü, bardak ödülü ve para ödülü bulunmakta. Bu zarflardan birini seçerseniz içerisindeki ödül sizin olacak. O halde yarışmamıza başlayalım. 01 plaka hangi şehrimize aittir?
Adana mı?
Evet, doğru cevap. Keçinin erkeğine ne ad verilir?
<laughs> Güzel. Pas.
Tamam. Türkiye'de kaç bölge bulunmaktadır?
7 galiba.
Doğru cevap evet. Son sorumuz. Türkiye'nin sahip olduğu uluslararası telefon kodu nedir?
90.
Evet, doğru cevap. Tebrik ederim, kazandınız. Zarfınızı açabilir misiniz? Teşekkür ederim. Merhabalar, bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, adım Zülal Etik, rehber öğretmenim. Milli Eğitim'de çalışıyorum. 30 yaşındayım.
Teşekkür ederim. Üç zarftan birini seçebilir misiniz? Tamam. O sizde kalsın.
Şimdi açmayın.
Kazandığınız ödül sizin olmuş olacak. Yarışmamıza başlıyorum. Hangi ülkenin birden fazla başkenti vardır?
Güney Afrika Cumhuriyeti.
Doğru cevap evet. Roman rakamlarında hangi sayı yoktur?
0.
Doğru cevap. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu kimdir?
Sabiha Gökçen mi?
Doğru cevap, tebrik ederim, kazandınız. Açabilir misiniz kameraya doğru zarfınızı? <laughs> Tebrik ederim. Takdim ediyorum size. Buyurun. Tebrik ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Size kendinizi tanıtabilir misiniz?
Adım Güven.
Hangi ülkenin birden fazla başkenti vardır?
Güney Afrika, Johannesburg ve Cape Town.
Tebrik ederim. <laughs> Tebrik ederim. Bence alkış hak etti. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olduğunda kaç yaşındaydı?
Pas ediyorum bunu.
Tamam. Avrupa Birliği'nin başkenti neresidir?
Avrupa Birliği'nin başkenti neresidir? Brüksel.
Evet, doğru cevap. Tebrik ederim. Son sorumuz. Yüz ölçümü en küçük ilimiz hangisidir?
Yüz ölçümüz en küçük ilimiz hangisi? Yalova mı?
Doğru cevap.
Gel.
Tebrik ederim. Evet, evet doğru cevap.
Öyle mi?
Vallahi bu kadar olur.
Ya şimdi Bayburt Yalova arasında kaldım.
<laughs> Açın. Buyurun açın.
Bardak mı?
<laughs> Merhabalar, bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Yılmaz Gültekin, Bursalıyım.
Öncelikle 3 zarftan birini seçebilir misiniz? Yarışma sonunda açacaksınız. 01 plaka hangi şehrimize aittir?
Adana.
Teşekkür ederim. Hababam Sınıfı romanı kim tarafından yazılmıştır?
Bilemiyorum. Yani genel kültür olarak bilemiyorum ama kimlerin oynadığını biliyorum ama kimin yazdığını bilmiyorum. Pas diyorum.
Keçinin erkeğine ne ad verilir?
Tek ediyoruz.
Doğru cevap. Son sorumuz. Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir?
Mimar Sinan.
Tebrik ederim. Kazandınız. Açabilir misiniz ödülünüzü kameraya doğru? Tebrik ederim. Bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Adım Eralp, Zeytinburnu'nda oturuyorum, 17 yaşındayım.
3 zarftan birini seçer misiniz? Tamam. Onu en son vereceğim. Başlıyorum yarışmamıza. Muğla şehrimizin hangi denize kıyısı vardır?
Pas olsun bu abla, ben bunu bilmiyorum.
Tamam, Ege'ydi. Mersin ilimizde hangi iklim görülür?
İklim Bozkır. Tutmadı mı?
Yanlış cevap. Akdeniz'de. Bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Başak, 22 yaşındayım. Ümraniye'de yaşıyorum.
Yarışmamıza başlıyoruz. 3 zarftan birini seçebilir misiniz? Sizde kalacak. En son açacaksınız. Keçinin erkeğine ne ad verilir?
Pas diyorum. Bir pas hakkım var.
Gezilerini Seyahatname adlı eserle toplayan Türk gezgin kimdir?
Aklıma gelmiyor. Bunu biliyordum ama aklıma gelmiyor. <laughs> Seyahatname gerçekten gelmiyor aklıma şu anda.
Evliya Çelebi'ydi.
Evet ya.
Paraf'la Kazan yarışmamızın sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.